Beydeba'nın Kelile ve Dimne'sinden Acıklı Bir Deve Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, nice bülbüller öter, kızıl güller içinde. Ben annemin annesinin, sen babanın babasının beşiğini tıngır mıngır sallar iken, güzel mi güzel, yeşil mi yeşil bir ormanda üç arkadaş yaşarmış. Kurt, karga ve çakal. Kurt çakalla, karga da her ikisiyle zaman zaman takışırmış ama ne çare ki üçünün de efendisi aslan olduğundan birlikte geçinip giderlermiş. Günler yıl, geceler yel gibi akıp gidiyormuş. Uzun günlerden bir gün ormanın yakınındaki kente bir kervancı uğrayıp bir zaman orada konaklamış. Hastalanan zayıf bir devesini de ormana bırakmayı düşünmüş. Gerçi senden ayrılmak bana çok güç geliyor fakat bu halinle yola devam etmen olanaksız. Burası senin için güzel bir yer. Bir güzel semirirsin. Otlakta otlar beslenir, eski gücüne kavuşursun. O zaman inşallah gelip seni yine alırım buradan demiş. Kervancı istemeye istemeye devesini bırakmış. Dönüp deveye baktığında gözlerinden bir çift yaş da süzülüvermiş yanağından aşağıya. Deve dalmış ormana. Önce miskin miskin gezinmiş, sonra taze yaprakları yemiş ağaçların, sonra yemyeşil otları. Bir gün böyle, iki gün böyle derken ormanın kralı aslan rastlamış bizim deveye. Devenin aslanı görünce ödü kopmuş. Korkudan ne yapacağını şaşırmış. Aslan, "Sen de kimsin?" diye sormuş deveye. Ben e, zayıf, miskin bir deveyim. Sahibim güç kuvvet kazanayım, bir güzel semireyim diye buraya bıraktı beni. Aslan acımış zavallı hayvancağıza. Peki demiş, bu ormanda güven içinde beslenebilirsin. Yalnız sonra gitmek mi istersin yoksa bizimle birlikte kalmak mı? Deve bakmış aslana, gideceğim dese kızgınlığını çekecek. En iyisi kalmak diyerek kalmak isterim demiş. Aslan daha da sevmiş deveyi bu yanıtından sonra. Aslan arkadaşları varmış ormanda. Çakal, karga ve kurt. Üçü de aslanın avladığı hayvanın artıklarını yiyerek geçinirlermiş. Aslan avlanmadığında aç kalırmış bu üç kafadar. Günler sessiz sedasız geçip gidiyormuş. Deve yavaş yavaş kendisine gelmiş, gittikçe şişmanlamış, semirmiş, gücü kuvveti yeniden gelmiş üzerine. Bunu gören çakalla kurdun ağzının salyası akıyormuş. Aslan bunu hissedip kızmış arkadaşlarına. Biz deveyle bir anlaşma yaptık. O ormanda bizimle kalmayı kabul etti. Biz de ona güvenliğini sağlarız diye söz verdik. Sözümüzden caymamız olanaksız. Bir daha böyle şeyler düşündüğünüzü görmeyeyim.
Çakalla kurt korkmuşlar aslandan. Bir yandan da devenin semirmesini iştahla izleyip durmuşlar. Bir gün aslan zorlu bir ava çıkmış. Kocaman bir file saldırmış. Fil de öyle hemen teslim olacak cinsten değilmiş. Dişleriyle aslanı yaralayıp iyice hırpalamış. Bunun üzerine aslan fena halde yaralı, yorgun argın inine dönmüş ve yatağa düşmüş. Nice hekimler, nice lokmanlar gelmiş, bir çare bulamamışlar yarasına. Ava da çıkamayınca hem yarası hem de açlık iyice güçten takatten düşürmüş onu. Hele aslanın artığıyla beslenen çakal, kurt ve karga daha güç bir duruma düşmüşler. Öyle ya, aslan avlanamayınca onlar da aç kalıyorlarmış. İşte her şey bundan sonra olmuş. Kurnaz çakal önce kurdu, sonra kargayı inandırmış. Arkadaşlar demiş, gördüğünüz gibi kralımız ağır hasta, ava çıkamaz halde. Bu durumda öncelikle onun sağlığını düşünmeliyiz. Yıllardır bize bıkıp usanmadan yiyecek sağladı. Şimdi neredeyse açlıktan ölecek bir duruma geldik. Fakat biz önce onu düşünmeliyiz. Şu deveyi ne güne dek ormanda semirteceğiz? O hem kralımıza hem de bize günlerce yeter. Kurnaz çakal aslında aslanı filan düşünmüyormuş. Onun derdi davası kendi midesiymiş. Diğerleri bunun üzerine hemen kralımıza gidip düşüncemizi açalım demişler ve yola koyulmuşlar. Aslan durumu öğrenince çok kızmış. Size daha önce de söyledim. Böyle bir şey olanak yok. Ben deveyle olan anlaşmamı bozmam diyerek karşı çıkmış bu düşünceye. Fakat çakal planını yapmış, önce o davranmış. Efendimiz demiş, biz kendi aramızda düşündük, taşındık ve sizi bu acıklı durumdan kurtarmak gerektiğine karar verdik. Bunun için kendimizi feda ediyoruz. Söz gelimi ben, canım size kurban olsun, her an size yiyecek bulmaya hazırım. Çakal böyle deyince kurt ileri atılmış. Hayır demiş, senin etin belki efendimize sevimli gelmeyebilir. Hem benim etim kim bilir belki de şifalı gelir ona. Lütfen efendim beni yiyin. Kurt böyle der de karga durur mu? Gak demiş, ah ben yapayım, ne edeyim, nerelere gideyim? Benim gibi bir lokmalık hayvan yüce sultanımızın dişinin kovuğuna bile değmez. Ne yapmalı, ne etmeli? Eğer şifa olacaksam size, her an hazırım beni yemenize. Hayvanlar deveyi de getirmişler yanlarında. Zavallı bir tuzağın eşiğinde olduğunu bilmiyormuş. Saf hayvan diğerlerinin özverisi karşısında çok duygulanmış. Ama can tatlıymış. Deve, aslan şimdiye dek anlaşmaya uyup beni yemedi, şimdiden sonra bozacak değil ya diye düşünmüş ve siz demiş hayvanlara, efendimize benim kadar yarayışlı olamazsınız. Baksanıza her yanım et, hem de kralımızın ağzına layık. Lütfen bırakın beni yesin. Kısa bir sessizlik olmuş. Çakal, karga ve kurt sevinç içindeymişler. Zavallı deve tuzağa düşmüş sonunda. Aslan devenin yenilmesine karar vermiş ve hepsi birden deveyi azık yapmışlar kendilerine.